Evet arkadaşlar, Traffic Rider diye bir oyunu açacağız. İlk bölümü oyunu açıyoruz. Oyuna devam.
Ben varım.
Yine Mert var. Grafikleri falan çok güzel. Çölde oynayacağız.
Şöyle. Ben bunu çok seviyorum ya. Motor falan güzel. Benimkinde de var da benimkinde dönmüyor.
Sesini açalım. Evet, böyle bir oyun.
MD kısınca senin sesin de kısılıyor.
Ne?
Galiba öyle ben biliyorum. Ön kaldır.
Evet, ön kaldırabiliyoruz.
Oy oy oy.
Ama direkt arabaya girebiliyoruz. <laughs> Korna.
Acaba 31. levelde ne açılıyor?
Bilmiyorum. 304 basıyor bu en son.
63. levelde.
En fazla bu 304 basıyor.
63 style'la.
Motor.
Uuu, ver bakayım.
Evet. Çok kötü. Mert'e verdim şu an.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Level atlamadı, gördün mü?
Atlıyor ama gözükmüyor.
Arkadaşlar bir dakika. Ha.
Çok güzel oyun. Bunu zaten çok çekmeyiz. 3-4 dakikalık bir video olur. Ben çok şey yapma, tamam.
Tamam.
Tamam, oynama. Oynatma yani. Sonra alan kalmıyor. 4 dakikalık bir video olsun yeter.
Oo.
Evet, Mert gidiyor. Kilometre ne kadar gittiğini, onun üstünde kilometre saat kaç saatte hızlı gittiğini, sol üst köşede skoru, sol alt demeyelim de, skorun altında yine sol tarafta yüksek hız diye bir şey var. Yüzün altındaysa o sayılmıyor. Yüzün üstüne gelirse böyle rakamlar geçiyor. Böyle işte.
Mert ön kaldırabilirsin.
Dur çarpacağız.
Zaten çok çekmeyeceğiz. Çarpmana gerek yok zaten. Kaldır. Zaten kapatacağız videoyu.
Uf.
Evet. Çok kötü kaza. Hayır.
Uf, biz 14 level biraz zor yaparız mı?
Evet. Oyunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Öbür videolarla yine karşınızda olacağız. Güle güle arkadaşlar.